yedi numarayı alır mısın abi? Bir tane de slide vardı, bir şey vardı. Şu yedi gün vardı. Bir tane de slide.
Bir de çok yoğun ya siparişleri verelim.
Sağ olun. Eyvallah, sağ olun. Hayırlı günler. Şuraya kağıt düştü ama kapıdaydı. O ne bilmiyorum. Neymiş o?
Şeyciler. P T T'den gelmiş.
He. Şöyle dört yüz. Şöyle dört yüz. Şu Ekim ayının kirası da dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş beş.
Ha, tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Onu vereyim de geldim. Bu Ekim ayının.
Tamam, sağ ol.
Tamam.
Allah bereketini versin.
Sağ olun size de. Kolay gelsin.
Ha.
Ha, te, kirayı öbür ay artırayım da beş yüz. Çünkü buralarda soruyorum.
Ha.
En uygunu buraya.
Ha.
Çok şey düşük mü oturuyorum nedir? beş yüz yapıyorum.
Beş yüz yapar. Düz hesap olsun.
Düz hesap. Ha?
Ha, o.
Sizin için herhangi bir şey.
Yok yok.
Ne bileyim yani öyle bir sorayım dedim.
Senin içinden gelmiş yine de hadi.
Yok çünkü ben bazen soruyorum.
<laughs> Çok ucuz, pahalı pahalı evler.
Buralar hep pahalıymış. Yok Muratçeşme biraz daha iyi. Öbür taraf özellikle.
Orada öyle de burada öyle. Ev bulamıyorlar ki hiç. <laughs>
Ya en azından ben dört yıl mı oldu ya? üç, üç yıl bitti.
Gün olmaz da üç, üçe giriyor galiba.
Bitti bitti. üç yıl bitti.
Gitti, he.
Hani herhangi bir bir gecikme olmadı işte onu diyorum.
Ben bir şeyimi görmedim, yok. Yok yok, çok sağ ol, Allah razı olsun. Şeyini de yatırıyorum, paranı da veriyorum.
He. Yani beş yüz şey olsun düz hesap.
Tamam, ha. Düz hesap olsun. Hadi olsun.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ ol.